Maysa'nın yediği biberlerden bir tanesi acı çıktı arkadaşlar. Ver bebeğim. Evet. Bayağı acıymış. Bu nereden çıktı ya böyle? Oo.
Ben gördüm. Çadırı.
Nasıl anladın acı olduğunu bunun? Yemeden önce bana sordun ama ilki tatlıydı ilk yerken. Hadi gel. Diğer bahçeye gidelim mi? Ay yandı yandı Maysa yandı. Maysa yandı arkadaşlar. Maysa şu an yandı. Maysa semizotu yer misin? Semizotu ye bence. Kopar.
Bir tane.
Evet, bence buradan semizotu koparıp yiyelim. Al.
Bir tane topladım.
Ben de bir tane verdim sana. Hı. Rahatladın mı? Daha iyi misin? İstediğin kadar koparabilirsin bu arada.
İki tane topladım.
Ye ye. Daha iyi geldi mi? İyi geldi mi? İyi geldi.
Anne biz babaannem de acı biber toplamıştı. Ben onu yemiştim. Ağzım çok yanmıştı.
<laughs> Evet ama bunu sen topladın bir tanem, biliyorsun değil mi az önce?
Oh.
Yediğim biberlerden bir tane. Ya köküyle kopardın. Nasıl becerdin acaba onu? <laughs> Hadi gel diğer bahçeye gidelim mi? O ne? <laughs> Bakayım. Bakayım. Aa, hadi gel. Hadi. Yedin mi artık? Hani saksıda semizotu bırakmayacaksın. Gel bakalım.
Ay rahatladım seni sor deyince.
Rahatladın mı? Hop. Hadi bakalım. Şimdi de...
Ben de bu acı mı zannettim? Bu tatlı mı zannettim? Çok çok iyi değil.
Bence de.
Anne.
Aa, domates var Maysa. Al hemen. Minicik minicik domates. Domates acı değildir artık değil mi? Bence değildir. Bence rahatlıkla yiyebilirsin. Bizim bahçemizin zaten.
Anne peki burası?
Aa, ver orayı kopartalım. Minicik bir domates.
Evet, bir de mini.
Kuruyacakmış neredeyse yemesek.
Minnoş.
Nasıl?
Güzel.
O zaman ben sana Acı değil mi?
Acı değil mi? Yese doğmuşum, çok almışım anne. Yoksa Dövmeyecektim ben.
Evet. Bence çok güzel oldu. Hadi o zaman. Hazırsan açıyorum suyu.
Evet.
Biraz az mı sanki akıyor Maysa bu?
Biliyorum.
Bu neden az akıyor böyle? Bir sorun mu var? Açılmıyor daha fazla, biliyor musun?
Ben şelale yapıyorum anne. Su şelalesi.
Yıka istersen birazcık domatesini. Şimdi geldi aklımıza ama gerek de var mı bilmiyorum. Zaten sulamıştık daha öncesinde buraları. Yıkıyor musun bir yandan? Sulu sulu mu yiyeceksin? Buranın suyu akmıyor yalnız Maysacığım. Ne yapsak? Nasıl yiyorsun? Nasıl yiyorsun sen ya? Sevdin mi? Çok sıcak olduğu için her şey kurumuş. Tek bir domates kalmış. Domatesimiz de zaten sararmış. Eğer sen görüp onu yemeseydin domates kuruyacaktı burada.
Hı.
Maysacığım bence artık bırakalım mı? Çünkü buradaki su olmuyor. Kapatıyorum. Su yok şu an.
Nereye?
Su yok, bilmiyorum, anlamadım. Kapattım o yüzden. Bırak istersen.
Ben buraya sulayacağım.
Ama sulayamazsın ki, su yok, çok az.
Hayır, ben böyle çekemiyorum.
Heh. Aa. Şu kıvrılmış o yüzden. <laughs> Evet. Su eski haline döndü. Maysa daha hızlı akması için ne yapıyordun sen elinle?
Bitirdim domatesi.
Afiyet olsun tatlım. Daha hızlı akması için ne yapıyordun sen?
Ne?
Hatırlıyor musun? Elini böyle sıkıyordun ya baş kısmını. Evet. Evet. Aferin sana. Ne kadar tatlı değil mi çiçekler? Oo.